Evet, evde herkes yoğurt yapıyor biliyorsunuz. Ben burada püf noktayı vermek istiyorum. Yoğurdumuzun daha güzel olması için havlu koydum ve fırında mayalıyorum. Ha, nasıl yapıyorum? En başa dönersek hepiniz tencerede hazır sütünüzü aldınız, güzel kaynattınız. Kaynattıktan sonra kavanozlara önce tencerede belirli bir ısıda biliyorsunuz parmağımızda ya da derece vardır. Ben 45-46 derecede yapıyorum. Yoğurdu mayaladıktan sonra oradan kavanozları tek tek koyuyorum. Ve sonra fırına verdiğimizde, fırına koyduğumuzda tel üstüne tel koydum. Telin üstüne de havlu koyuyorum. Böylelikle o rütubetini alıyor ve çok daha güzel yoğurdumuz burada mayalanıyor ama kaç saatte diyeceksiniz? Minimum 5 saat. Maksimum 8 saat diyelim. 5 ve 8. Ben 7 saatte olduktan sonra alıyorum. Hepinize afiyet olsun. Yoğurt.